Sayın Genel Müdürüm, Değerli Başkanım, kıymetli hocalarım, hayırlı akşamlar herkese sabahtan beri. Ee, E G S ve e, hot dry rock sistemlerinde e, hidrojeokimya olarak, izotop olarak neler yapmalıyız? Yani bu aslında jeotermal sistemin başından sonuna kadar ki bütün sürede işletmeye başlayacağımız, işte çatlatma yapacaksak, gaz çalışacaksak bütün aşamalarda jeokimya ve e, hidrojeokimyadan e, sürekli e, analizler yapılarak bunu izlememiz lazım. Şimdi e, daha önce defalarca söylendi, işte hot dry rock veya E G S dediğimiz önceden hot dry rock olarak başladı sistem. E, sadece e, işte granitlerde hot dry rock'tı. Sonra E G S'lerde, sedimanter kayaçlarda E G S dendi. Şimdi hem E G S hem hot dry rock beraber kullanılıyor. Bu iki tanımlama birbirine yakın sistemlerin e, tanımları olup tek farkları kayaç tipleriydi. E, hot dry rock sistemlerinde kayaç tipi magmatik, genellikle granitik kayaçlar iken E G S sistemlerinde kayaç tipi çatlaklı yapıya sahip sedimanter kayaçlar olarak e, tanımlanmış. Şimdi çok ciddi e, enerjilerden bahsediyoruz hot dry rock'ta ve E G S'te. E, yaklaşık yani bizim yer yuvarının ısısını, ısısının e, on üzeri on sekiz e, exajoule olduğunu düşünürsek ve bunun sadece yüzde birini biz bugün dünyada kullanabiliyor olsaydık eğer, iki bin sekiz yüz yıllık bizim enerji ihtiyacımıza karşılık gelecek. E, bu teorideki hesaplamalar. Yani uygulamaya geçtiğimizde tabii ki çok fazla kayıplarımız olacak ama çok yüksek ve çok ciddi ısılardan e, bahsediyoruz burada. Şöyle bir genel olarak dünyadaki sıralamaya baktığımızda işte bin dokuz yüz yetmiş dörtten doksan üçe kadar Amerika'da, e, dok-, yetmiş yediden iki bin sekiz arası Almanya'da, seksen dörtte doksan beş arası İsveç'te, seksen dört doksan iki arası, e, İngiltere'de, seksen beş iki bin iki arası Japonya'da, seksen yediden hala günümüze devam eden, e, Fransa'da, yine iki binden günümüze devam eden Almanya'da, e, iki bin iki iki bin on beş yılları arası Avustralya'da, e, yine iki bin iki iki bin on dört ki ben de, e, doktora döneminde oradaydım. E, bu, e, E G S projesi yapıldığında yaklaşık, e, otuz bir bin, e, metreküp su basıldı. E, yaklaşık dört bin metre, e, sondajla ve, e, yine yaklaşık yirmi yirmi yedi litre bölü saniye, e, su aldılar. E, dolayısıyla hala çalışmalar burada devam ediyor. E, iki bin beş iki bin dokuz Switzerland'da, e, iki bin dokuz hala günümüzde yine Amerika'da, iki bin ondan günümüze yine Amerika'da başka bir proje, iki bin ondan günümüze Fransa'da ve iki bin on dörtten günümüze yine Hungary'de, e, devam eden projelerimiz var. Bunu Mustafa Bey Amerika'dan bağlandığında, e, biraz hızlı geçti vakitten dolayı ama ben, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün Avrupa, pardon, Bugün Avrupa'da yapılan sondajlar, bu iki bin yirmi makalesi, e, iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar, e, yapılmış olan bütün sondajlarda Avrupa'da beş bin doksan üç metre en derin sondaj, e, Amerika'da dört bin üç yüz doksan, Avustralya'da dört bin dört yüz yirmi bir, e, ve Asya'da ise bin dokuz yüz on metre sondaj var. Bunun karşılığında Amerika'da dört yüz santigrat derece maksimum sıcaklık, Avrupa'da elde edilmiş maksimum sıcaklık ise üç yüz elli santigrat derece dört bin metrede. E, beş bin doksan üç metre açılan sondajın, e, sıcaklığı ise iki yüz altmış santigrat derecede şu an. E, bu yapılmış olan sondajlar nerelerde yapılmış peki? Yapılan sondajların on beş tanesi igneous rock'larda, yani volkanik kayaçlarda, on tanesi sedimanter kayaçlarda, üç tanesi sedimanter ve volkanik kayaç ardalanmalı sistemlerde, iki tanesi metamorfik kayalarda ve bir tanesi ise, e, yine igneous, e, volkanik ve metamorfik kayaçların ardalanmalı olduğu sistemlerde yapılmış. Yine gelelim dünya çapında E G S projelerinde kaya tipi ve, e, bunların derinlikleri. E, igneous, e, volkanik kayaçlarda yapılan en derin sondaj beş bin beş bin doksan üç metre. E, sedimanter kayaçlarda yapılan en derin sondaj beş bin dört, beş, dört bin beş yüz kırk beş ila dört bin beş yüz civarında. E, volkanik ve sedimanter, e, ardalanmalı kayaçlarda dört bin dört yüzlerde, metamorfik sistemlerde dört bin dört yüz ellilerde ve, e, igneous metamorfik, e, kayaçların ardalanmalı olduğu Desert Peak'te ise, e, bin altmış yedi metre civarında, e, e, sondajlar yapılmış. Yine bu, e, dünya çapındaki E G S projelerinde yapılan, e, kayaçlarda hangi yöntemler uygulanmış peki? E, mavi olan, e, hidrolik, e, e, stimülasyon, e, kimyasal ve termal olanlar. E, volkanik kayaçlarda yine en fazla hidrolik çatlatma yapılmış. E, dört tane volkanik kayalarda kimyasal çatlatma var. iki tane ise termal çatlatma bulunuyor. Ee, yine aynı şekilde, e, bu, e, installed elektrik kapasitesi ve termal kapasitesi, e, yapılan sondajlar içerisinde, e, el-, şey kurulu güç kapasitesi megawatt elektrik olarak daha farklı tabii ki, e, termal kapasiteye göre. Şimdi bu bizim yapmış olduğumuz, e, E G S projesine, e, işte genel müdürüm de, daire başkanlarımız da bir yerden başlamamız lazım, bir lokasyon belirlememiz lazım dedik. Bunların birçok aşaması var. İşte, e, jeolojik ve tektonik yapıların haritalanmasından, yani jeologların araziye çıkıp lokasyonun belir-, lokasyonu belirleyip, sondajı yapıp, kayaya gelip çatlatmayı yapıp, suyu basıp geri alıp işletilmesine kadar birçok safhamız var. Burada bunun özeti, sıkmamak adına devam etmiyorum.
E, ben işin jeokimya kısmına sizden, e, sizden biraz bahsedeceğim. E, jeokimyasal çalışmalarda dediğim gibi X R D, X R F gibi çok e, basic seviyedeki e, analizleri e, E G S gibi, Hot Dry Rock gibi sistemlerde hiç boş geçmememiz lazım. Çünkü bizim her bir alterasyonumuzun, Mehmet Hocam da bahsetti, her bir alterasyonumuzun başka bir sıcaklığa götürüyor bizi. Ee, işte potasyum silikat alterasyonunun oluşumu dört yüz altı yüz elli, altı yüz dört yüz elli santigrat dereceyken propilitik alterasyonun sıcaklığı iki yüz üç yüz elli santigrat derece. Yani biz burada yüzeyde kayacı aradığımızda, granitten numune aldığımızda veya ara geçiş zonlarındaki kayalardan, e, seviyelerden numune aldığımızda, karotlardan numune aldığımızda, e, bütün alterasyon tiplerini tespit edebilmemiz lazım. E, çünkü elde etmiş olduğumuz her veri, her mineral türü bizi bir sıcaklığa yönlendirecek. E, yaygın hidrotermal, e, e, mineraller, işte kuvars, Mehmet Hocam az önce saydı birçoğunu. Hidrotermal minerallerin oluşumları bizim E G S'ler için en önemli kısmı sıcaklık, basınç, kaya türü, geçirgenlik, hidrotermal sıvı bileşimi ve alterasyon süreçleri. E, hidrotermal alterasyon yüz elli sant-, yüz elli, e, yani bir mineralin bağ yapısını değiştirmesi ve başka bir mineral yapısına dönüşmesi yüz elli santigrat derecede başlıyor ve üç yüz, e, santigrat derecenin üzerinde devam ediyor. E, her bir mineralin dediğim gibi bir sıcaklık aralığı var. Bulduğumuz, yani yüzeyde biz, e, eğer işte bir illit buluyorsak bu illitin minimum yüz elli ile dört yüz santigrat derece arasında olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aşağıda, yani o illitin orada oluşmasının ya işte fracture sistemlerde, çatlak zonlarında fault curve dediğimiz sıcak sularla beraber yüzeye gelecek. Oraya bile gelmiş olsa aşağıda bunu dört yüz santigrat dereceye kadar ısıtacak bir sistemin olması lazım. E, petrografisi çok önemli. Petrografiye, e, bizim ka-, e, granitimizin türünü çok iyi tespit etmemiz lazım. Bunu da yaptığımız sondajlar sırasında alacağımız karot örnekleri içerisinde granitlerimizin türünü belirlememiz lazım ki çatlatma sistemini nasıl yapacağımızı bilelim. Ona göre hazne, e, kaya belirleyeceğiz. Çünkü e, analitik sonuçlar, e, S tipi kabuksal granitlerin gnays, şist, amfibol, kuvarsit ve bazaltlardan nispeten daha yüksek ısı elde edildiğini ortaya koymuş. Jeokronoloji, e, Orhan Hocam bahsetmişti. Jeokronoloji, e, sormuştu daha doğrusu. Jeokronoloji önemli çünkü genç bir volkanik kuşak ya da genç bir, e, granit olmasını istiyoruz. E, İsviçre'de açılmış olan bir sondajda, e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptıkları, e, e, E G S çalışmasında otuz beş altmış beş megawatt bölü metre, e, karelik bir, e, veri elde etmişler. Ama, e, Prekambriyen yaşlı bir granitin içerisinde olduk, oldukları için sistem başladığı andan çok kısa bir süre sonra verim inanılmaz düşmüş ve sonunda kuyu kapatılmış. Dolayısıyla Türkiye bu konuda da çok, e, avantajlı bir ülke. E, Jeokimya adına e, biz E G S ve e, hot dry rock sistemlerinde ısı kaynakları, kıtasal kabukta uyumsuz ve kolayca konsantre olabilen uzun yarılanma ömrü olan uranyum, toryum ve potasyum gibi elementleri çok iyi irdelememiz ve incelememiz gerekiyor. E, genellikle bizim e, potasyum ve sodyum oranımızın birden büyük olması gerekiyor. Bir diğeri yapılan yine deneysel e, ve fiziksel çalışmalara göre hacimsel ısı üretim oranı beş megawatt, e, mikrowatt e, bölü metreküpe eşit olan sahaların e, E G S ve e, hot dry rock sistemleri için işletilebilir sahalar olduğu e, öngörülüyor. E, hidrojeokimya kısmında e, sisteme bastığımız ve geri kazanımdaki bütün suların mayor anyon ve katyonları, izotop analizleri, oksijen, döteryum ve sü-, e, sülfür izotopları, akışkanların yaşlandırılması, e, sisteme bizim, e, basmış olduğumuz kayacın özelliklerini anlayabilmek adına rare earth element olmazsa olmaz e, yapmamız lazım çünkü La'dan Lu'ya kadar bütün rare earth elementlerin bize bu sistem hakkında sürdürülebilirliği, sistemin ne kadar kabuklaşacağı ya da ne kadar, e, zamanda bize çatlak sistemini kapatacağını gösterecek. E, jeotermometreler yine bu sürede kullanmamız gereken analizlerden bazıları. E, bölgesel jeofizik, işte köy çalışması, ısı e, akışı, e, akış çalışmaları ve manyetellürik, e, sabahtan, e, bu, bu tarafa, e, kıymetli katılımcıların sunumlarında anlattılar. O yüzden oraları geçiyorum. E, yine şimdi biz diyelim ki yaptık, e, hot dry rock'ı veya E G S'i. Dünyada bu sondaj, e, yani bu çalışmalar yapılırken uygulanan bir de kimyasal tarafı var. Yani biz bu kayacın içerisinde kuvars görüyorsak bu kuvarsı çözmemiz lazım. Kırıntı varsa bu kırıntıyı çözmemiz lazım. Kalsit varsa kalsiti çözmemiz lazım. Bunların her biri için işte mesela kuvarslı formasyonlarda yüz doksan metreküp, e, sodyum, e, kals-, e, e, klorür olan bir sahada bin kilogramlık bir kuvars çözülmüş ve, e, kuyuda, e, bir geri kazanım elde edilmiş. Bir başkasında kısmen bir ikincil karbonat karışımı olan, e, kuyuda hidroklorik asit, e, uygulaması yapılmış ve kalsit çözülerek, e, kuyuya verim kazandırılmış. Hidroklorür, hidroflorürlerin olduğu, e, biyotit monzogranit, e, kayasına enjekte edilmiş ve kaya parçacıklarının çözülmesiyle geri dönüşümde sıvı akışının verimliliği artırılmış. Bir başka çalışmada yine yaklaşık elli yedi metreküp ağırlığında yüzde on nitrolo, e, triasetat enjekte edilmiş ve kalsitin çözülmesinde yardım, e, kullanılmış. E, bu bizim sisteme basacağımız olan suların aynı zamanda aşağıdaki ısıtıcı granit olduğunu düşünelim. E, aşağıdaki granitlerimizi, e, doğasını da bozmamak adına işte propamptan asite, şelatlamaya, bazlara, kırıcıya, pH Ayarlayıcı maddelere, kil stabilizörlerine, paslanma önleyicilere, çapraz bağlayıcılara, sürtünme azaltıcılara, demir kontrolüne, ölçekli inhiba-, inkübatörlere kadar, e, birçok kimyasalı bu suda şerbetleyip sisteme basmamız lazım ki bu sistemdeki suyu geri alırken, e, ya, yani çok ciddi miktarlardan bahsediyoruz. Sistemi, e, hasar verecek yatırımlara dönüşmesin. E, Türkiye'ye geldiğimizde biz ne alemdeyiz? E, biz burada hot dry rock veya E G S ararken işte plaka sınırları, kıtasal rift alanları, kabuk incelmesinin olduğu yerler, stratovolkanların çevresi, granitler ve derin köklerin olduğu yerler ve radyoaktif bozulmaların olduğu alanları seçmemiz gerekiyor. Bu bütün saydığım, yani dünyanın kabul ettiği standartlar bunlar. Bunların hepsine biz Türkiye'deki, e, bölgesel jeolojide hakimiz. Nasıl hakimiz? Batı Anadolu'ya baktığımızda, Batı Anadolu'nun büyük bir çoğunluğunda genç granitleri görüyoruz, açılma çatlaklarını görüyoruz. İşte açılan çatlak alanlarının olduğu yerlerde işte su birikimleri oluyor. Ee, açılma çatlağı olduğu için magma sürekli yukarıya doğru yükseliyor ve ısı akısı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda, e, Aydın Denizli bölgesinde iki bin iki bin beş yüz metrelerde iki yüz iki yüz kırk üç santigrat derece, Bergama Balıkesir'de beş yüz ila yedi yüz metrelerde altmış seksen derece, Dikili Balçova civarında bin metrelerde yüz kırk santigrat derece gibi sıcaklıklar elde ediyoruz. Dolayısıyla, e, az önceki saymış olduğum E G S ve hot dry rock sistemlerinde olması gereken açılma çatlağını Batı Anadolu'da görebiliyoruz. E, bir diğeri Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Az önce de söyledik, plaka sınırlarının olduğu yerler, Bitlis Kenet kuşağının olduğu alanlarda. Bakıyoruz genç, e, granitik kayalarımız var. E, bu genç granitik kayaların olduğu yerde aynı zamanda işte Muş'ta, Bitlis'te yapmış olduğumuz projelerde görüyoruz. E, alanda çok ciddi bir ısı akısı, e, gözlemleniyor. Aktif fay sistemleri, Kuzey Anadolu ve Güneydoğu, e, Doğu Anadolu fay sistemlerinin kesişim noktalarında bu ısı akılarının Curry derinlik haritaları, ısı dağılım haritalarında, M T A tarafından hazırlanan haritalarda da görüyoruz. Buradaki ısı akılarının çok yüksek olduğu. Bir diğeri, e, benim aynı zamanda doktora saham olan işte Orta Anadolu bölgesi. E, burada da yine, e, Kızılırmak fayının kuzeyinde yüzlek vermiş olan granitlerin Kapadokya volkanizmasının, e, tabanında yaklaşık bin dört yüz ila üç bin metre derinlikleri arasında bu granitlerin olduğunu biliyoruz. E, bu oluşturmuş olduğumuz iki bin yirmi bir yılındaki makalede, e, şu A B noktaları arasında, e, yaptığımız modele, modelde bu alanda yaklaşık işte bin beş yüzden fazla su örneği, belki elliden fazla makalenin, e, verileri var burada. E, Orta Anadolu bölgesinde elli ila bin metre arasında A-, Ankara Kırşehir civarında seksen santigrat derece bir, e, akışkan var. bin beş yüz metre derinliklerde yüz otuz beş santigrat derece Aksaray'da var.
üç bin metre derinliklerde yaklaşık yüz seksen üç santigrat derece Nevşehir'de var. üç bin sekiz yüz elli metre Muzaffer Bey bugün, e, bahsettiği, e, yüz, üç yüz kırk bir santigrat derece, e, Niğde'de var. Dolayısıyla Orta Anadolu bölgesinde de Kapadokya volkanizmasını tektonik çalışan hocalarımızın da belirttiği işte, e, kısmen bir Horst Graben yapısı sergilediği. Dolayısıyla bu Horst Graben yapısında da yine magma odasının yükselmesine bağlı olarak bir ısı akısı elde ediyoruz. E, biz doktoramızda da öngördüğümüz sahalardan bir tanesiydi, e, üç S K'nin, e, sondaj yaptığı yer. Dolayısıyla doğru lokasyonla çok ciddi sıcaklıklar elde edebildiler. E, burada yapılması gereken, yine orada söylemiştik biz, Holosen'den, e, bu tarafa Orta Anadolu'nun problemi, e, çok ciddi bir buharlaşma var. E, dolayısıyla yağış miktarıyla buharlaşma miktarı birbirini karşılamadığından dolayı rezervuarda bir su sıkıntısı var. Dolayısıyla biz burada, e, işte üç bin dört bin sant-, e, metre derinliklerde granitin üç yüz kırk bir santigrat derece kuyu taban sıcaklığının ölçüldüğü alanlarda doğru, e, şerbetlemelerle, doğru sıvı, e, akışkanları kullanılarak, e, e, Orta Anadolu, e, E G S ve Hot Dry Rock konusunda bence, e, nokta alanlardan bir tanesi olabilir. Çünkü Batı Anadolu zaten hali hazırdaki, e, potansiyellerini kullanarak çok iyi yerlerde. E, E G S ve Hot Dry Rock da Batı Anadolu'nun içerisinde olursa, e, bilmiyorum, e, belki bir tık daha zorlayabilir, e, yatırımcıları. Sonuç olarak, e, bizim E G S ve Hot Dry Rock dediğimiz sistemi beş grup altında in-, e, toparlayabiliriz. Ve birçok parametre, e, sabahtan bu tarafa işte on tane, e, hocamız çok kıymetli sunumlar yaptılar. Bu sunumların her birini alt alta alt alta alt alta topladığımızda bu beş parametre ortaya çıkıyor. Birincisi sıcaklık, akışkan ve rezervuarın kesişim noktasını belirlememiz lazım. Neresi ise. Bu birinci alanda hidrotermal with excellent storage capacity, yani en iyi su depolanma kapasitesine sahip alanı önce belirlemeliyiz. Bu bizim öncelikli alanımız. Değilse ikinci alanımız hidrotermal with, e, poor storage capacity. Hidrotermal açıdan çok yüksek ısı akısına sahip ama belki depolama açısından, çünkü farklı yöntemler var. Sadece sisteme su basma değil, işte Galip Hocam söyledi, sisteme, e, karbondioksit C O iki basarak veya yine İsviçre'de denenen, e, U şeklinde bir borunun sisteme konulup sadece içerisinden suyun geçirildiği ve sistemin içerisinde, yani suyla kayanın hiçbir şekilde temasa uğramadığı, iç-, e, borunun içerisinden geçen suyun ısıtılarak kullanıldığı sistemler var. Dolayısıyla üçüncü bölümümüz, e, e, hot dry rock'ların, e, kapasitelerinin çok yüksek olduğu alanlar veya hot dry rock'ların depolama alanlarının düşük olduğu alanlar. En son ise e, hot dry rock with no storage capacity, hiçbir şekilde boşluk e, haznesinin olmadığı, boşluk kapasitesinin olmadığı alanlar en sona. Ama biz Türkiye olarak şu üç grubun hepsine e, sahibiz. Yani Batı Anadolu, Orta Anadolu ve Doğu Anadolu'nun e, jeolojisi, geçmişten günümüze yapılan hidrojeolojik veya işte gazla ilgili çalışmalar incelendiğinde e, E G S ve hot dry rock konusunda biz e, bütün şartları sağlıyoruz. Sadece doğru jeoloji, doğru sondaj, doğru işletme, e, doğru yöntem belirlememiz gerekiyor. E, sabrınız için çok teşekkür ederim. Bu arada uyarılmayan tek kişi olarak
Aslında tam sıra gelmişti zaten. Furkan Hocama teşekkür ediyoruz sunum için.
fırsat buldum ama.
Soru, katkı. Ama Orhan Hocam kısa.
Sayın Hocam, Sayın Hocam muhteşem güzel bir e, sunumdu. Çok faydalandım. Çok, çok etkilendim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. E, sağ olun. E, bir de bu e, granit e,